Hayvanların hemen hemen tamamı insana benzer. O yüzden biz hayvanlardan zevk alırız. Mesela kedi resimleri var, köpek resimleri. Bakıyoruz, bakışları hep insan gibi. Çok tatlı bakıyor değil mi? Mesela bir çocuk bakışı gibi. Mesela ürkmesi öyle, şaşkınlığı öyle, mesela dikkati öyle. Ee, ne bileyim, saftirikliği. Mesela <laughs> baksana herife. <laughs> Yani insana benzediği için çok hoşumuza gidiyor. Başka var mı? <laughs> Mesela bak şu annesini sevmesini görüyor musun? Saftirikliğe bak. Bak şu mesela şu insan hareketidir. Bu insanların sevgisi de yaptığı bir tavırdır. O yüzden çok hoşumuza gidiyor hayvanlar.
Evet.
Mesela bak şu herifin salaklığına bak. Tam küçük çocuğun <laughs> yaptığı hareketler. <laughs> Mesela şu keyfine düşkünlük. Mesela şu bakışın tatlılığına bak değil mi? Bak mesela şunun ehli keyifliği. Bak şunun gözündeki baygın ifade, ördeğin keyfi.
Maşallah.
<laughs> Bak kaçırken al. Mesela şunların dostluk, muhabbet anlayışı, sarılma anlayışı. Hep insandadır sarılmayı. Mesela şu şakalaşma ruhu.
Maşallah.
Bak bebeğin e, oyuncağına sarılmış yatıyor. <laughs> Mesela bak onun oradaki bakışı. Bu insanı benzediği için zevk alıyoruz. Allah özellikle insana benzer yaratmıştı. Mesela ağzın, burnun konumu, gözlerin yerleştirilişi şekli. Mesela hayvanın gözü arkasında olsa beğenmezdik. Burnu karnında olsa beğenmezdik. Yani en mükemmel dizayn bu dizayndır. Yani ahseni takvim diyor Allah. En güzel surette yarattım diyor insanı. Şeytanın Allah'a sığınırım.
İnşallah.
O ahseni takvim modele yakın olan e, görüntüleri çok beğeniyoruz. Hepsinde hayvanlara göz mesela iki tarafta oluyor. Burun ortada olur. Ağız altta olur. O yüzden de hoşumuza gider. Zevk alırız.
Maşallah.
Ya hayvanlardan böyle şiddetli zevk almamızın sebebi budur. İnsana çok benzemeleri ama özellikle de saftirik olmaları, <laughs> korunmaya muhtaç olmaları, zavallı olmaları, şefkat duygusunu çok tahrik etmeleri. Mesela kedi yavrusunun o zavallı yalvarışı değil mi? İç parçalayıcı yani. Ee, var gücüyle bağırıyor. Benim ufak bir kedi vardı. Giderdim ciğer almaya. Gözünde dehşet ifadesi olur ciğeri gördüğünde, e, yani kokusunu tam anlayamazdı. Paketi açarken direkt üstüme tırmanıyordu böyle. Ağaca tırmanır gibi. Ben de mecburen paketi atıyordum. Paketi güzel hala bir açıyordu. İçindeki ciğerlere el koyuyordu. Diğer patisini de üstüne koyuyor. Yani hani mümkün ki başka biri elinden alır falan gibisinden. Acayip zevk sesler çıkararak yiyor böyle. <laughs> Hem hırlama hem garip sesler çıkartarak. Mesela onun aldığı zevk insan çok hoşuna gidiyor. Onun mutluluğuna insan mutlu oluyor. Onun sevincinden mesela o acıktığında insan hakikaten rahatsız oluyor. Mesela onu mutlu etmek için ta mesela üç kilometre falan uzaktaydı. Ta ciğerci oraya kadar da giderdim ben. <laughs> Sırf sevinsin diye.
E, çünkü hoşuma gidiyor sevinci. Mesela akşam yatarım gelir böyle bir sessiz şey pıtır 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 yürür gelir tam karnımın üstüne böyle şey göğsümün üstüne gelir çöreklenirdi. Tırrrr motor gibi sesler çıkartmaya başlıyor. Sevinç sesleri. Mesela biraz sevdiğimde daha da yoğun sesler çıkarıyordu. Yatağa alıyordum yanıma böyle yastığa beraber alalım. Ama tabii akşam insan uyurken hayvana bir zarar verebilirdi de dayanamayıp çıkarıyordum tabii yazık bir şey olmasın diye. Ama çok şahane ona beraber sarılıp yatmak falan. Onun mutluluğu çıkartısı. Mesela sevinci arttıkça hırlamanın gücü de daha da artıyor. Özellikle şu gıdısının altının sevilmesi. Ona bayılıyor gıdısının altının sevilmesi. Her türlü sevme.
Maşallah.
İnşallah. Onun için kedim benim hiç eksik olmazdı.
İnşallah.
<laughs> Tavşan yani insanın içini gıdıklıyor artık tatlılığından. Yumuşak, sıcak ve şeker. Ya sevmek de insanı doyurmuyor. Yani insan ne yapacağını bilemiyor. Ne yapayım bilmiyorum ki. Öpmeyle rahatlamıyorum. Sevmeyle de rahatlamıyorum. En iyisi unutacaksın. Yani başka çare yok. Yani o yüzündeki o saftirik ifade, o zavallı ifade, korunmaya muhtaç ifade e, müthiş güzel bir etki meydana getiriyor. Çok çok güzel bir etki meydana getiriyor.
Maşallah.
İşte ahirette de cennette de vardır onlar. Hiçbir hayvan yok olmaz. Hiçbir varlık yok olmaz. İstediğimiz, sevdiğimiz her hayvanı cennette görebileceğiz. Mesela köpeği ölenler onu görecekler, kedisi ölenler onları görecekler. Yahut karacası olmuş oluyor, başka bir hayvanı olmuş oluyor, atı olmuş oluyor. Hepsini cennette görecekler inşallah. İstedikleri an tahayyül ettiğinde hemen karşısında olur. Çünkü hiçbir varlığın kaybolması mümkün değildir. Yani haşa Allah'ın kaybolması gerekir o varlığın kaybolması için. Yani asla ve kesinlikle kaybolmaz. Bir kere var olduğu görüldü mü bir daha yok olmaz. Mümkün değildir. Yani sonsuza kadar yok olmaz.
İnşallah.